Herkese yeniden merhaba. Öncelikle Ukrayna'dan devam edeceğim ama Çanakkale Boğazı'nda yaptığım çekim belki teknik açıdan çok böyle ahım şahım bir çekim değil tabii ama e, Özgür Zentürk onu çok güzel kurgulamış, e, yayınladı e, ve gördüğüm kadarıyla e, önemli bir tarihi belge. E, silinmeyecek. İşte yarın bir gün Allah korusun Ukrayna'da beklenmedik bir biçimde bir şeyler olursa ve mesela Rusya e, bütün itirazlarına ve kendisinin hiçbir zaman böyle bir şey yapmayacağını söylemesine rağmen bir gün bir yerde sıkışıp işte ne bileyim ben Ukrayna'ya bir donanma çıkartma yaparsa bu görüntüler bir şekilde bir tarihi belge kimliği taşıyacak. Zaten öyle. Hepimiz hayatımızı bir şekilde belgeliyoruz e, gazeteciler olarak. Esasında tabii e, böyle mütevazi bir kanal açısından bu işi başarmış olmak iyi bir şey. Belki yarın bir gün Özgür Zentürk veya ben e, Ukrayna cephesinden de sizlere sesleniriz. Kim bilir, belki de Libya'dan haber veririz. E, Dağlık Karabağ, Şuşa'ya gitmişiz. Oralara da gideriz diye düşünüyorum. Lafı uzatmayacağım. bir dakika yirmi iki saniyenizi şahsi konularımızla e, değerlendirdim. Şimdi Ukrayna krizi uzadıkça daha önce söylediğim gibi bir video, onu da linke koyacağım. E, Batı'nın içindeki dağınıklık giderek daha fazla hissedilmeye başlandı. Yani e, esasında Rusya'nın olayı bilinçli olarak uzattığını ve e, bir askeri gerginliği Batı'nın, daha doğrusu Avrupalıların Amerika'ya göre çok daha zor taşıyacağını bildikleri için zaman içinde Batı'nın içinde bir bölünmeye oynadıklarını daha önce ifade etmiştim. Bu linki verdiğimde, bu videoyu verdiğimde o linki de vereceğim. Ve onu da izlersiniz. Niçin? Çünkü sonuç itibariyle Batılılar konforlarının bozulmasını istemeyen bir kültüre sahipler artık. İkinci Dünya Harbi'nden bu yana yaşadıkları gelişme ve İkinci Dünya Harbi'nden bu yana yaşadıkları kendi bünyelerindeki Yugoslavya'nın dağılması haricindeki e, kansız dönem esasında onlara bu konforun ne kadar önemli olduğunu da gösterdi. Yani kimse çocuğunun Ukrayna'da ölmesini istemiyor. Bu çok doğal bir şey. Ben de buradan Sayın Erdoğan'a sık sık çağrıda bulundum. Bu savaş bizim savaşımız değil. Bu hesaplaşma bizim hesaplaşmamız değil. Aman Aman dedim. O da gayet soğukkanlı götürmeye çalışıyor bu işleri. Tabii işin sonunda bir NATO Rusya gerginliği ve bunun devamında da hesaplaşması olursa Türkiye nereye kadar geride durabilir, nerede öne çıkabilir, o ayrı bir tartışma konusudur. İnşallah o tartışmayı da hayatımızın hiçbir döneminde yapmadan bu dünyadaki <laughs> görevlerimizi tamamlayıp geçer gideriz. Çünkü Rus lider Fransız gazeteciye çok net bir şey söyledi. Ben dedi dünyanın en güçlü nükleer kapasitesine sahip bir devletin başkanıyım ve şunu söylüyorum, bizimle yapılacak bir savaşın galibi olmayacak dedi. E galibi olmayacaksa mağlubu topyekün belli demektir. Bütün insanlık yok olacağız. O yüzden çok zor ve tehlikeli bir dönemde bu dans yapılıyor. Çok çok fazla. Çok. Yani e, sistem bunu ne kadar taşıyacak onu bilemem ama NATO'nun ve özellikle Transatlantik İttifak diye adlandırılan Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri İttifakı'nın e, çok ciddi bir e, zafiyet içinde ve sallantı içinde olduğu açık ve gerçek. Gerçi e, hep söylemişimdir, dünyanın merkezinde olayları yönlendirme ve bütün olaylara hakimiyet açısından değerlendirdiğinizde dünyanın en büyük ittifakı Anglo-Amerikan ittifaktır. Yani Birleşik Krallık, İngiltere ile Amerika Birleşik Devletleri arasında etraflarına Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda'yı alarak yaptıkları bu e, müthiş beşli bir ittifak. Bu ittifak dünyanın en güçlü ittifakıdır. İngilizce konuşan Milletler İttifakı. Bir defa bunu bir, bir yerinize yazın. NATO'nun üstünde bir işten bahsediyoruz. Mesela bugün Pasifik'te bir gerginlik var. AUKUS diye bir pakt kurdular. Kim kurdu? Üç, üç devlet kurdu. Kime karşı? Çin'e karşı. Savunma paktı. Dokuz tane nükleer e, denizaltı yaptırıyor Avustralya bir anda. Kime karşı? Çin'e karşı. Kim kurdu? Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Avustralya kurdu. Yani konumu olmasa Çin Halk Cumhuriyeti'nden AUKUS denilen o pakta dönük bugün yapılan açıklamaları uzun uzun anlatırdım size. Belki yarın anlatırım. Şimdi böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ve e, gördüğüm kadarıyla e, sızıntılar var. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde bir dedikodu babında ama toplantılardan sızan bir bilgi oldu ve şöyle bir bilgiydi bu. Amerika Birleşik Devletleri'nin seksen küsür yaşındaki başkanı Joe Biden'ın şöyle dediği e, söylendi kendi kurmaylarına. Macron bir Charles de Gaulle değil.
Scholz bir Angela Merkel değil, Boris Johnson da çok telaşlı. Şimdi bu Amerika Birleşik Devletleri'nin e, birlikte Ukrayna'ya karşı savaşmayı düşündüğü veya birlikte strateji geliştirdiği üç Avrupa ülkesi hakkında Amerikan Başkanı'nın söyledikleri. Gerçi bu hemen e, Milli Ulusal Güvenlik e, Kurulu e, temsilcisi veya sözcüsü Horn tarafından hayır asla böyle bir şey söylemedi, bunlar dedikodudan ibarettir falan dedi. Ama benim gördüğüm kadarıyla Barack Obama'dan Donald Trump'a, Donald Trump'tan da işte şimdi Biden'a, Amerikalılar da Avrupalılara karşı bir böyle bir aşağılama e, duygusu var. Çünkü şöyle düşünüyorlar. E, bunlar pinti milletler, NATO'ya bile paralarını doğru düzgün ödemiyorlar. E, savunma harcamalarını çok düşük düzeyde tutuyorlar. Bütün dünyanın jandarmalığını ben bir trilyon nokta iki milyar dolarlık, e, bir iki yüz milyon dolarlık, e, bir nokta iki trilyon dolarlık diyelim. Hadi şimdi Ardan abi ne desin demesinler. E, savunma bütçemle e, dünyayı ayakta tutuyorum. İşte bunlar da figüran Osman olarak etrafımda dolaşıyorlar gibi bir yaklaşım içindeler. E, ve bu çerçevede baktığınız zaman e, Ulusal Güvenlik Konseyi Sözcüsü Emily Horn'un yalanlaması da çok fazla insanları şey yapmadı, e, etkilemedi. Fakat esas e, gözden kaçırılmaması <laughs> gereken gelişme, kendisini gayet iyi biliyoruz, zaman zaman Türkiye'ye de gelir, Josep Borrell, Avrupa Birliği dış ilişkilerden sorumlu yüksek temsilci, yani bir nevi Avrupa Birliği'nin topyekün Dışişleri Bakanı. Amerika Birleşik Devletleri'nde işte basına sorular, ziyaretlerde bulundu falan ve basın sordu işte e, muhtemel bir savaşı nasıl görüyorsunuz falan diye. Şimdi e, Borrell bir Avrupa'nın, Avrupa Birliği'nin diplomasideki en yetkili ismi. Öncesini söyleyeyim, e, hatırlayacaksınız iki üç gün dört gün önce Zelenski, yani Ukrayna Cumhurbaşkanı, Rusya ile savaş konusunu çok fazla abartıldığını, bu durumun Ukrayna halkında bir panik havası oluşturduğunu, kontrol edilemez bazı ekonomik sıkıntılar doğurabileceğini, o yüzden bu savaş lafını fazla etmemenin daha doğru olacağını söyledi. Bence haklıydı adam ve kendi toplumunu yetiştirmeye çalışıyordu. Bu laflardan yirmi dört saat sonra Beyaz Saray sözcüsü Çıktı dedi ki hayır, biz öyle Zelenski gibi düşünmüyoruz. Her an, her an bir işgal olabilir Ukrayna'ya karşı. Çünkü Rusya, Ukrayna ve Belarus topraklarında, Ukrayna sınırında ve Belarus topraklarında ve Kırım'da bu işgali gerçekleştirebilecek bir savaş kapasitesini oluşturdu dedi. Şimdi bu Amerika'nın resmi görüşü. İngiltere'nin de resmi görüşü bu. İngiltere de sürekli olarak e, sert uyarılarla buna katıldı. Şimdi bunu hatırlattıktan sonra Josep Borrell'in Amerikan medyasına verdiği cevaba geliyorum şimdi. O zaman anlaşılıyor tabii. Şöyle dedi Borrell. Büyük ve kapsayıcı bir savaşın içinde olduğumuzu söyleyemem. Bir defa direkt Amerika'yı yalanladı. Niye? E çünkü Amerika her an savaş olabilir diyor. Bir dünya savaşından söz edemeyiz. Onu da yalanladı. Rusya'nın Ukrayna'yı, bakın devam ediyor ısrarlı. Rusya'nın Ukrayna'yı Hitler'in bin dokuz yüz kırk birde Sovyetleri işgal ettiği gibi işgal edeceğine inanmıyoruz. Amerika diyor ki her an bir işgal olabilir. Avrupa Birliği'nin en üst temsilcisi diyor ki biz buna inanmıyoruz, böyle bir şey olmayacak diyor. Çok ani bir çatışmayla karşı karşıya değiliz. Ha bir de bunu söylüyor ve bir de şunu söylüyor, orduların birbirine gireceği ve toprakların alınmaya çalışılacağı klasik bir çatışma durmuyor önümüzde diyor. İkinci Dünya Savaşı sonrası en tehlikeli savaş riski o altında olduğumuz yönündeki bütün iddialar geçersizdir diyor. Yani Avrupa Birliği en üst diplomatıyla Amerika Birleşik Devletleri'ne dedi ki senin bugüne kadar söylediğin, yaptığın, ettiğin, ilan ettiğin ne varsa ama ne varsa hepsini reddediyoruz, böyle bir şey yok dedi. Şimdi tabii enteresan bir durum. Yani e, bir Avrupa Savaşı olacak eğer olursa e, ve Avrupalılar bunu tek başlarına yapamayacaklarını, Amerikasız bir Avrupa'nın Rusya'nın askeri gücü karşısında bir cüce olduğunu bilerek buna rağmen Amerika ile çatışıyorlar. Zelenski'nin Macron'la görüşmesinden sonra kendi ülkesinin medyasına verdiği bir cevap da enteresan esasında. O da böyle hani komedyenlikten geldi ama büyük iş yüklendi. Hızlı bir <laughs> eğitimden geçiyor galiba. Diyor ki Zelenski, Avrupa'da, Avrupa'da, Amerika'dan bahsetmiyor. Avrupa'da Rusya'sın, Rusya'nın kendine çizdiği rotayı değiştirebilecek bir devlet yok.
Ne İngiltere, ne Amerika, şey, ne Almanya, ne Fransa, ne şu ne bu. Bu nedenle Rusya lideri Vladimir Putin'in bütün bu diplomatik görüşmelerin sonucunda kendini bir baskı altında hissettiğini tahmin etmiyorum diyor. Yani Avrupa ne kadar ne derse desin Putin kendi gücünü bildiği için bir tek Amerika'ya bakıyor diyor. Yorumum o yani. Şimdi tabii durum bu. Bir yandan Avrupalılar Amerika'dan bağımsız acaba Rusya'ya karşı bir uzlaşma modeliyle nereye kadar gideriz falan diye düşünüyorlar. Ama öbür yandan da e, bir yandan da baktığınız zaman işte Çanakkale'nin içinden geçti gitti amfibi çıkarma gemileri. Yarın bir gün orada bir savaş patladığında Avrupa'nın bütün orduları bir araya gelse Rusya'yı durdurabilir mi? Hayır, durduramaz. Açık konuşalım yani. Öyle bir kapasitesi var Rusya'nın. O yüzden böyle bir tam anlamıyla Batı'nın birbirine girdiği bir durumla karşı karşıyayız ve gerçek anlamıyla ve e, şöyle bir e, durum da var. Macron ısrarla şunu söylüyor. Ben e, Rusya'nın olayın daha kötüye gitmesini, e, gö- gö- olayı daha ileriye götürmesini engelledim diyor. Peskov diyor ki bir anlaşma yok ama bir ön görüşme var falan filan. Ve e, en sonunda Macron, Scholz ve e, yani Alman Başbakan, Fransa Cumhurbaşkanı ve tabii cephe ülkesi Polonya, Duda Berlin'de bir araya geldiler ve üçü de aynı şeyi söylediler. Yani sürdürülen yoğun diplomasi Rusya'yı durdurdu ama bu sonuç değil. Bunun için birlikte Avrupalılar olarak Rusya ile bir bütün halinde kalıcı barışı nasıl yapabiliriz, nasıl yapa- bir yere doğru yürüyebiliriz onu görüşmemiz lazım dediler. Şimdi böyle bir e, durum. İngiltere Dışişleri Bakanı Liz Truss e, İngiltere ile görüşmek istiyordu Sergey Lavrov. O da Moskova'ya gidiyor. Ama gidişinden önce şöyle bir açıklama yaptı. Rusya'ya yeni bir egemen devleti işgalinin çok ama çok ağır sonuçları olacağını uyarmaya gidiyorum. Burada seçimi Rusya yapacak. Biz onu yeteri kadar durumu yumuşatmaya çağırdık, ikna etmeye çağırdık, ikna olmaya çağırdık dedi. Yani gördüğüm kadarıyla Anglo-Amerikan grup, Avustralya'sıyla, Kanada'sıyla falan hep beraber o beşli İngilizce konuşan devletler hem Rusya'yı hem de Çin'i sıkıştırmak, kızdırmak, hatta Kışkırtmak için biraz zemin yokluyorlar. Onu söyleyeyim. Diğer Avrupalılar ise arkadaş biz büyük bir belaya doğru gidiyoruz. Gelin şu işi diplomasinin bir yerlerinde e, çözelim diyorlar. Bence e, Avrupa eğer Putin'i e, Normandiya e, formatında dörtlü meşhur e, Minsk Anlaşması'nı sağlayan, yani Almanya, Fransa, Ukrayna, Rusya liderler zirvesine yönlendirebilir ve o dörtlü zirve için bir zemin oluşturabilirse gerçekten diplomaside büyük bir başarı kazanmış olur. Hem de belayı bayağı bir ertelemiş olur, öyle söyleyelim. Bu arada sızan bilgiler de var. Ee, yirmi Şubat'a kadar gözümüz orada olacak belli. Macron'dan sızan, yani Fransız heyetinden sızan bilgilere göre Rusya lideri otuz beş bin asker yığdı Belarus'a üç gün içinde, biliyorsunuz, gördünüz. Macron'a olayı yumuşatmak için ve diplomasiye zemin oluşturmak için bu otuz beş bin asker ve Rus birliklerinin zırhlılarının, işte tanklarının, toplarını yirmi Şubat'ta tatbikat bittiği gün itibariyle geri çekileceğini ve bunun da bir Rusya'nın iyi niyetine dönük bir işaret olarak algılanması gerektiğini söylemiş Macron'a. Ben Fransız heyetinden sızan e, bilgilerin yalancısıyım. Ama gördüğüm kadarıyla NATO veya işte Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, Batı ve Avrupalı devletlerin her birinin kendine göre bir planı ve bir programının olması Rusya gibi tekilci bir devlet karşısında demokrasilerin diyelim veyahut işte Avrupa'nın diyelim, ne dersek diyelim, Batı'nın diyelim, sonuç itibariyle dağınık bir görüntü sergilemesine neden oluyor. Putin bu durumdan memnundur. Ruslar böyle durumları severler. Bir dostum söylemişti, Ruslarla yakın ilişkisi olan, Ruslar seninle Ardan demişti, gerekirse kırk yıl her gün diplomasi masasında buluşurlar. Yani kırk yıl diplomasi masasından hiç kalkmadan oturabilirler ama hep aynı şeyi söylerler. Hep aynı şey. kırk yıl. Böyle.
Osmanlı'nın da böyle bir şeyi var e, kayıtlarda. Ruslarla müzakere, Acemlerle savaş tehlikelidir diyorlar. Bakacağız. Yani Rusların bütün bu müzakereler sürecinde çizdikleri tablo mu doğru, yoksa finalinde yapacakları mı doğru, onu bize biraz daha zaman gösterecek. Batı için üzgünüm. Ve Türkiye'de Türkiye'yi yönetenlere de şunu söylüyorum. NATO'ya, Amerika'ya, Almanya'ya, İngiltere'ye bakıp davranmayın. Tamamen Kuvayi Milliye ruhuyla, yani tamamen e, Türkiye'nin ulusal çıkarları açısından bakın. Bunlarla aynı ipe binilip, aynı trene <laughs> konulup bir yere gidilmez. Adamı türen, tünelin içindeyken bırakıverirler. Kalın sağlıcakla.